Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri'li Düşünce Kuruluşu, Brookings Enstitüsü, Türkiye-Amerika Birleşik Devletleri ilişkilerine dair yeni bir rapor yayınladı. Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye arasında son dört yıldır yaşanan krizlerin ele alındığı, işbirliği ve kapsamı arasında Yeni Türkiye için Yeni Amerika Birleşik Devletleri Politikaları başlıklı raporda, Türkiye'nin A B D'yi bir müttefik olmaktan çok stratejik bir tehdit olarak gördüğü belirtildi ve Washington yönetiminin görüşünün de aynı doğrultuda ilerlediğine dikkat çekildi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye politikası üzerine son dört yıldır yaşanan tartışma, Erdoğan'la sertleşmek isteyenlerle yeni angajman yolları aramaya devam edenler arasında yaşandı. Bu tartışma muhtemelen Biden yönetiminde devam edecek. NATO'nun yapısı, işi zorlaştıracak olsa da, üye ülkeler Ankara'nın veto gücünü kötüye kullanmasını önleyecek mekanizmalar hakkında ciddi düşünmeye başlamalı. Amerika Birleşik Devletleri'li politika yapıcılar, Türkiye'nin dahlini gerektiren herhangi bir bölgesel stratejinin, Ankara'ya Amerika Birleşik Devletleri politikası üzerinde yenilenmiş bir etki alanı sağlayacağının farkında olmalı. Risk şu ki, Türkiye çevresinde çalışmak, Ankara'nın Doğu Akdeniz'deki oyunbozan rolünü oynama çabalarını yoğunlaştıracak. Washington, bu olasılığı ortadan kaldırmak için Türkiye'nin yeni dış politikasından endişe duyan artan sayıda ülkeyle daha etkin çalışabilir. Doğru yapılırsa, böyle bir strateji hem Ankara üzerindeki baskıyı güçlendirirken, aynı zamanda diğer aktörlere güven verir, hem de artan gerilimin tehlikelerini en aza indirir. İzlediğiniz için teşekkür eder, kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.